Arkadaşlar sizlerle beraber Oni Baloni'nin kimmiş ona bakacağız. Bakalım. Allah. Oni Baloni büyük koyu kırmızı bir burun, dört uzun diş, dört kıvırcık saç burunuyla aynı renkte bir tişört görünür şekilde pantolonu ve göbeğini <laughs> görmeye son boyun beş parmakla. Ha, insan gibi aynı. Şişman eli ve üç parmaklı çıplak ayaklarıyla kötü çizilmiş somon rengi şişman bir insan. Oğlum bu ne ya? Kim bunu yapmış? Kim bunu kıskanmış ya? Kesin bir yerler kıskanmış. Neyse şey hadi bak. Buna kimmiş? Evet. Flambonation. Bakalım. Birleşme bir babandan iki flam iki. Bu ne ya? Tamam. Sen nesin dostum? Klavye sana biliyorum, seni biliyorum. Seni gördük. Of, ne var? Bakalım. Bir şeye de girelim. Ne var bakalım? Flama var. Flamayı biliyorum. Mama işte fikir. Mama. Mama. Sekiz bahçesi şey sana işte. Yok. Üçüncü. Üçüncüye bakalım. Yani Brussels'ta. Bakalım. Sen kimmişsin? Başta kişiyle hayatımız hakkında şimdilik pek bir şey bilmiyorum. Neyse. Sen nerede çıktın ya? Bakalım neler var. Şey oldu. Mesela falan böyle. Bayağı mis mimikor. Mimikor. Baba ya. Baba başısı. Şurası. Klavinza. Necamacaş. Trüf mantarı. <laughs> Trüf mantarı hiç görmedim. Ne? Bu ne ya? Ne biçim yazı? Baba Chronicles. Sen yok bunu bana zaten bil. Sen sen Remember. Ama siz siktir ya bak. Basacağım. Blok. Davalar. Bakalım davalara. Hadi. Heh.
Dur bakalım. Vaka 1. Güvenmiyor. Vaka Türkiye ulaşılamadı. Vaka 4. Cerrah. Stranger. Vaka 6. Şeytan. Baman. Vaka 7. Baman. Vaka 8. Yapma. Vaka 9. Sheriff Toadster. Vaka 10. Kuş. Opila Bird. Vaka 10. Civcivler. Opilacık. Opila Bird zaten. Vaka 11. Salyangoz. Lobster. Vaka 12. Örümcek maymun ne? Vaka 12. Kaptan Fiddles. Like be. Vaka 12. Örümcek maymun. Büyük örümcek maymunları. Vaka 13. Denizaltı. Single Fly. Vaka 14. Kraliçe. Kocaman seri. Vaka 14. Soytarı. Kim bitir Gecko. Vaka 18. Süslü süslü. <laughs> Ne diyorsunuz oğlum? Sır da da. Vaka 20. Koca. Ne? Türkiye bakmadın mı? Vaka 26. Bakalım. Kedi. Kedi sarsma. Sıra oldu. Hayır hayır. Sıra Allah. Vaka türü 5. Vaka ne? Ah. Ama ya ne yapsak? Aman kral kızı bakalım Kaygı. Ya yine bir Giggle Kaygı seslendiriyor. Değil mi arkadaşlar? Somuz bunun sırları monstör gibiymiş. Sırları ama kök neyse ya olsun. Af. Aha. Bu ne? Lokman. Yeni karakterlerden biri. Dogman. Bu ne bu ne bu ne? Süper falan bu. Bu ne? Ne biçim süper falan bu? Bunlar ne? Soytarı. Ha, şu bilmiyor. Şu bilmiyor. Şu bilmiyor. Şu. Neyse. Sen kimsin oğlum? Hıy, bu ne? Bu oyunda hiç görmedik. Güzel söylüyorum.
Fuski. Fuski. Filski. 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 Kartın of. Yeş. Bakalım. Move this Ronic Clay. Allah Allah. Şunu yapabilirsin. Ne olmuş bakalım. Boş ver şunu. Bulaşırız. Sen ne alaka ya? Bak ne yapayım? Sınca sınca. Süpersin. Sen görüşürüz. Evet. Bu kim? Bunlar ne? Ha? Hiçbir şey anlamadım. Ha, oyuncaklar. Ha, peluşlar. En sevdiğim oyuncaklardan biri. Peluşum yok ya. Ama. Neyse. Lan yeter. Alacağım. Ya size bir güzelsiniz. Ben de peluş istiyorum ya. Öf. Çok sıkıldım. Görüşürüz. Size bir gidin. Bu ne? Lan! Heh. Bu ne? Ya seni biliyorum ya. Lan nereye girdin? Bu ne? Jumbo. Sana başlayacağım ya. Allah Allah. Hep oyuna yokum. Hala. Ha. Galiba bana orijinal oyunu var zaten. Siz... Ben nereye girdim? Ya başlayacağız size. Senden de hoşlanmıyorum. Of. Aha. Evet. Bu arkadaşlar, bu çok eğlenceli bir oyun. Bakalım. İlk bombalarını. Hayır, neyse bombaya boş ver. Evet, ne yaptık? Ama şey yapmasın.
Evet. Ne bastık? Şuna basıyorduk değil mi? Aynen. Şuna bastık. Yapıyorsun. Heh, rahat rahat yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın adı Garto Baba Komik Stüdyo. Bunu yazın çıkar. Anladınız mı arkadaşlar? Yorumla yazın. Bakalım. Hani maalesef yine mi sen gördün? Of, Allah Allah. Bir şey yok mu ya? Allah Allah. Aha. Yok. Bir şey yok. Her şey oldu. Gördüm. Aa. Arkadaşlar. Ben bunu seçiyorum. Bakalım bu neymiş? <laughs> Yalan şaka yaptım arkadaşlar. Bu bir şaka. <laughs> Şaka. Ya siz kandırmaya çalışıyor. Ya boş ver ya. Neyse. Ben buna korktum.